Hani biz çözümlerimizden bahsedince hemen kaynak nerede diyorlar ya, ben size özetleyeyim. İlk öğretimde beş bine yakın okulda beş milyon öğrenci eğitim görüyor. Bu beş bin okulu özel okullar seviyesine çıkarmanın maliyeti hepsini baştan aşağı yıkıp yeniden inşa etsek bile en fazla on beş milyar dolar tutuyor. Yani Suriyeli sığınmacılara harcadığımızın paranın üçte biri. Özel okullar seviyesinde eğitim verebilmek için en az yüz bin öğretmene daha ihtiyacımız var. Bunun yıllık maliyeti nedir biliyor musunuz? Sadece on milyar lira. Yani köprüler, otoyollar, havalimanları için müteahhitlere verilen garantilerin onda biri, onda biri kadar. En büyük kaynak bu iktidarın yaptığı hataları yapmamaktır. Türkiye'nin kaynakları seksen üç milyona kaliteli eğitim vermeye de yeter, dünyanın en ileri bilim merkezlerini kurmaya da yeter. Türkiye'yi PISA testlerinde ilk on içine sokmaya da yeter. Türkiye'yi en büyük ilk on ekonomi arasında görmeye de yeter. Sorun kaynaklarımızın olmaması değil, devleti yönetenlerin sorumlu olmasıdır.